Ukrayna-Rusya gerilimiyle başlayalım. Avrupa Birliği meselenin bir yanında, Amerika diğer yanında. Avrupa Birliği tabii NATO üyesi ülkelerle birlikte başka bir perspektif çiziyorlar. Tek amaçları Kremlin'i Ukrayna sınırında durdurmak. Bir şekilde Donetsk'e, Donbas bölgelerine doğru kanalize olmalarını engellemek. Bunun için çaba sarf ediyorlar. Putin elindeki kartları olabildiğince güçlendirmeye çalışıyor. Masaya, diplomasi masasına sağlam oturmak istiyor. Amerika'dan bazı güvenlik garantileri istedi. Fakat Biden yönetimi bu garantileri Putin'e vermedi. Dolayısıyla diplomatik düzeyde de kriz devam etti. Son 24 saate dair özellikle Putin'e yönelik baskıların arttırılmasına dair sinyaller verildi. Birleşmiş Milletler meseleyi şu anda masaya yatırmaya başladı. Son 24 saatte Ukrayna-Rusya krizinin diplomatik boyutuna hemen bakıyoruz.
Avrupa Birliği açıkladı. Ukrayna'nın güvenliği bizim de güvenliğimizdir. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikaları Yüksek Komiseri Josep Borrell, Ukrayna bizim komşumuz ve ortağımız, onun güvenliği bizim de güvenliğimizdir dedi. Borrell, Rusya ile sorunun diyalog yoluyla çözülmesi için diplomasiye öncelik verdiklerini ancak Rusya'dan da buna uygun karşılık beklediklerini aktardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Linda Thomas-Greenfield, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında Rusya'ya baskı yapma sözü verdi. Greenfield, Ruslara kendilerini açıklama çağrısında birleştik ki onları dinlemeye hazırlıklı olarak toplantıya gireceğiz ancak propagandalarıyla dikkatimizi dağıtmayacağız dedi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba, Rusya'ya Ukrayna sınırlarında bulunan askeri birlikleri çekmesi çağrısında bulundu. Öte yandan Kanada, Kiev Büyükelçiliğinde görevli olan fakat önemli görevlerde bulunmayan personeli ve ailelerini geçici olarak geri çekme kararı aldı.
Described as, quote, destabilizing activities in and around Ukraine. This follows the the United States, which ordered Canada has a large Ukrainian population, 1.4 million based on the last census, mostly in.
Kanada'dan bu adım gelirken İngiltere ise kriz hakkında endişeli olduğunu bildirdi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, tablo giderek daha endişe verici hale geliyor dedi. Johnson, Rusya'ya çağrı yaparak müzakerelere katılın ve istiladan vazgeçin mesajı verdi. Ayrıca İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss ve Savunma Bakanı Ben Wallace önümüzdeki birkaç gün içinde Rusya'nın başkenti Moskova'ya gidecek. İngiltere, Rusya krizinde diyalog yollarını sonuna kadar kullanmayı planlıyor.